Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bal kabaklı bir helva tarifi vereceğim. Çok lezzetli ve gerçekten denemeye değer bir tarif. Buyurun arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan e, tarifime geçeyim. Gördüğünüz gibi şöyle bir su bardağı kadar e, sıvı yağ tavama almıştım. Maalesef video çekmeyi, e, kamerayı açmayı unutmuşum. Şöyle söyleyeyim. Ve iki su bardağı kadar da un ekledim arkadaşlar. Başta bir su bardağı ekledim. Az gelince iki su bardağı tamamladım. iki su bardağıyla tamamladım. Ve bu şekilde sürekli karıştırıyorum. Ta ki kokusu, un kokusu çıkana kadar sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Ee, deneyecek olanlara afiyet olsun ve lütfen deneyenler yorumlar kısmında e, yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Ve beni nerede izlediğinizi de yazarsanız çok çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi sürekli karıştırıyorum ve e, unun kokusu ve rengi dönene kadar, o un kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Dediğim gibi bana az geldiği için tekrar un ekledim ve son kıvamı bu şekilde oldu. E, kabağımı önceden haşlamıştım. E, şöyle bir kiloya yakın e, kabağı haşlamıştım ve bir su bardağı da şeker eklemiştim. Şekeri bana az geldiği için tekrardan yarım e, su bardağı tekrar ekledim arkadaşlar. Ben bu e, şey bu videoyu ben e, Ramazan'dan önce çekmiştim. Bir türlü paylaşmak kısmet olmadı. Ramazan'a denk geldi arkadaşlar. Ramazan'ın iftarlarına da, yani iftarlar derken akşam tatlılarına da gerçekten çok yakışacak bir tarif. Gördüğünüz gibi şekerimi de ilave ettim ve sürekli karıştırıyorum. Bu aşamada ateşi kısık olacak ve sürekli karıştıracaksınız ta ki kıvam alana kadar. Geri kalan kabağı da ekledim ve tekrar iyicene karıştırıyorum. Dediğim gibi sürekli karıştırıyorum ta ki kıvamını alana kadar. Çok güzel ve lezzetli bir tarif. Genelde eşim ve çocuklarım kabak sevmezler. Ee, ama bu tarifte seviyorlar arkadaşlar. Yani hiç kabak olduğunu bile fark etmediler. Şöyle bir e, kaç dilim de e, kaşar peyniri ekledim. Maalesef dediğim gibi gene videoyu açmayı unutmuşum. Gördüğünüz gibi çok hafif içerisinde görünüyor. Ama tam piştiği zaman hiç kaşar e, girildiği bile belli olmuyor. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzel oluyor.
Yani kaşar da ayrı bir lezzet veriyor, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş kıvamını aldı. Bu aşamada aslında, aslında silikon kaşığınız olursa kullanırsanız daha iyi olur. Benim olmadığı için ben tahta kaşık kullandım. E, tahta kaşık birazcık yapışıyor arkadaşlar. Yani silikon kaşık olsaydı ipek gibi olurdu ve kesinlikle yapışmazdı. Ama tahta kaşığı maalesef e, yapışıyor, yani kendine çekiyor, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz e, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek için abone olursanız ve sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş artık son şeklini alıyor. Şöyle birkaç kez daha karıştıracağım. İyicene şeklini alsın. Görüyorsunuz son şekli böyle arkadaşlar. Ve şimdi kase, küçük kase ile sunum yapacağım. İki çeşit sunum yaptım arkadaşlar. Her ikisini de yapabilirsiniz. Ya da siz hayal gücünüze göre gidebilirsiniz. Bu şekilde kaseye yerleştiriyorum. Gerçekten çok lezzetliydi. Ben bir türlü bir kalıp alamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde hepsini servis yaptım ve üzerine birazcık cevizle süsledim. Çok lezzetliydi. Çok güzeldi gerçekten. Çocuklarımın en azından kabağa karşı o ön yargılarını da kırmış oldum. E, helvada hiç kabak e, kokusunu dahi almadılar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.